Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda partisi adına bir konuşma yapan Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Sefer Aycan, "Yaşlıların sorunlarının saptanması noktasında Meclis Araştırma Komisyonu'nun kurulmasını destekliyor ve yerinde buluyoruz" dedi.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, yaşlıların sağlık sorunlarıyla ilgili meclis araştırması açılması isteği doğrultusunda gündeme gelen konu üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Yaşlıların sorunlarının saptanması konusunda Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz de araştırma tekliflerinde bulunmuştuk ve bu yüzden de bu konuda Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasını destekliyor ve yerinde buluyoruz. Şimdi yaşlılık farklı şekillerde tanımlanmaktadır. En çok kabul edilen pratik tanımlama ise Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı tanımlamadır. Dünya Sağlık Örgütü altmış beş yaş üstünü yaşlı olarak kabul etmektedir. Bu resmi olarak da ülkemizde çalışma yaşı sınırı olarak kabul edilmektedir bildiğiniz gibi. Şimdi buna baktığımız zaman, yani yaşa göre yaptığımız zaman tanımı, bu bir kronolojik tanımlamadır ve takvimsel bir tanımlamadır ve pratik bir tanımlamadır. Şimdi altmış beş yaş üstünü yaşlı olarak kabul ettiğimizde nüfusumuzun da Türkiye'de ciddi bir şekilde yaşlanma eğiliminde olduğunu da görmemiz gerekiyor. iki bin yirmi bir sonu itibarıyla Türkiye'de altmış beş yaş üstü nüfus tüm nüfusun dokuz nokta yedisini oluşturmaktadır. Ve Türkiye ciddi bir şekilde yaşlanan bir toplum halindedir. Tabii bizden daha yaşlı toplumlar var. Özellikle yaşlı nüfus tüm dünyada da artmaktadır. Bazı ülkelerde, örneğin Japonya, Kuzey Avrupa ülkeleri, İtalya'da ise altmış beş yaş üstü nüfus tüm nüfusun yüzde yirmisinden fazlasını oluşturmaktadır. Tabii bu yaşlanmayla birlikte Türkiye'deki demografik yapı da değişmektedir. altmış beş yaş üstü nüfusumuzun yüzde altmışı kadınlar, yüzde kırkını erkekler oluşturmaktadır. Türkiye'de doğumların azalmasıyla birlikte ciddi bir şekilde nüfusta yaşlanma da ortaya çıkmaktadır. Özellikle hastalık tedavisinde ve bakımında ilerlemelerin de bunda etkisi var ve toplum olarak da artık yaşlanan bir toplum grubuna girmeye başladık. Sadece geriatri klinikleri kurarak, hastanedeki yatak sayısını artırarak yaşlıları hastanede bakmak şeklindeki bir mantık doğru değildir. Bugünkü kabul edilen yaklaşım yaşlıyı kendi sosyal çevresi içerisinde tutmak ve aktif yaşamasını sağlamaktır.
Onun için bu tür düzenlemeleri mutlaka yapmamız lazım. Tabii yaşlılık kendi başına bir risk grubudur. Sağlık hizmetleri anlayışında önemli değişiklikler olmuştur. Eskiden bebekler ve çocuklar için risk grubu derdik. Şimdi yaşlılar için risk grubu diyoruz. Sağlık hizmetinde risk yaklaşımı daha fazla hasta olan ve daha fazla ölme olasılığı olan kişiler için daha fazla sağlık hizmeti verilmesi anlamına geliyor. O yüzden bizim de yaşlılara yönelik sağlık hizmetlerini de planlamamız gerekiyor. Çünkü hastalanma ve ölüm olasılıkları, özellikle kronik hastalıklar ve kanserler yaşlılarda daha fazla görülüyor. Bunun için sağlık hizmetlerinde ve sosyal hizmetlerde mutlaka bu tür düzenlemeleri de yapmak ve gerekli önlemleri de almamız gerekiyor. En önemli risk grubu yaşlıların kendisidir. Ama yaşlıların içerisinde de daha yaş, riskli gruplar var. Daha yaşlı olan, yalnız yaşayan, evinde tek başına yaşayan, kimsesi olmayan veya kronik hastalığı olan ya da yatalak olan, engelli olan kişiler daha risklidir. Onun için bunlara yönelik sağlık hizmetlerini de daha yoğun bir şekilde vermemiz lazım. Ama ne olursa olsun yaşlıyı mümkün olduğu kadar kendi sosyal çevresinde, kendi ailesi içerisinde tutmak ve orada desteklemek daha doğru bir yaklaşımdır. Bu yaşlının psikolojisi ve ruh sağlığı açısından da çok önemlidir. Yaşlıların sağlığıyla ilgili veya sosyal hayatıyla ilgili yapılacak düzenlemeleri çok gerekli ve yerinde buluyoruz ve bir an önce de bunun sonuçlanmasını ve hayata geçirilmesini bekliyoruz. Özellikle Aile Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve yerel yönetimler bu konuda mutlaka işbirliği yapmalıdır. Farklı kurumlar tarafından verilen hizmetlerin tek bir elden organizasyonu belki daha etkin ve daha verimli sonuçlar da olacaktır. O yüzden araştırma komisyonunu destekliyoruz ve sonuçlarını e, acil bir şekilde bekliyoruz diyorum. Herkese sağlıklı yaşlılıklar diliyorum. Bu arada yaklaşan e, Kadir Gecemizi ve Ramazan Bayramımızı da tebrik eder. Tüm Türk İslam alemine hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Sayın İlgezdi.
Manşet. Gerçek çok net.